Teşekkür ederim.
Ah, nerede kaldın?
Galip, bu ne hal?
Baksana halime.
Buyurun, emredin Galip Bey. İyi dinle Remzi. Başımız dertte, fazla zamanımız da yok. Anlıyor musun? Bırak şimdi nerede olduğumu da dinle. Depo en geç yirmi dört saat içinde işler vaziyete getirilecek. Tamam mı?
Helal olsun kız, iyi idare ettin doğrusu. Kimse çakmadı.
Evet. Kimse çakmadı ama benim de anamdan emdiğim süt burnumdan geldi milleti idare edeceğim diye. Kimisine izinde dersin, kimisine tuvalette.
Hı?
Yalan kalmadı artık.
Fazla değil, yarın son gün. Evrakın bu akşam geleceğini söylüyor Seyfi Baba. <laughs>
İnşallah, yoksa bu oyun fazla uzadı gibi geliyor bana.
Çok doğru. Geçin içeri. Seyfi Salah'la Erol Dangalan'ı da istiyorum. Çağır çabuk.
Şey, Erol abi, Seyfi Bey'le birlikte hemen gelmeniz gerekiyor.
Ofisimi bu hale getirirken yeni bir suç işlediğinizi biliyordunuz değil mi? Sahtekarlık, imza taklitçiliği, vazifeyi suistimal etmek. Buraya gelmeden önce şöyle bir dolaştım. Cart renkli tablolar, çiçekler. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz?
Millete çektirdiğiniz çileyi biraz olsun unutturmak istememiz suç sayılıyorsa, evet suç işledik Galip Bey. Ayrıca bilmediğiniz şeyler de yaptık. O berbat aşağılık kurallarınız mazi oldu. Anlıyor musunuz Galip Bey? Memurlarınız da uyandı. Maymunun gözü açıldı artık.
<laughs> Ben maymunların gözünü kapatmasını bilirim. Üzülmeyin. Ve kendinizi düşünün şimdi. Yakında sessiz, sakin ve uzun bir hapishane hayatı yaşayacaksınız. Birazdan polis çağıracağım. Ve her şey bitecek. Bu soytarılık. Oo, kimler gelmiş? Buyurun beyler. Şöyle oturun hepiniz. Oturun dedim! Geçin şöyle. Her şey bitti sizin için. Birazdan polis çağıracağım ama önce şunu bilmenizi istiyorum. Kasımpaşa deposu faal bir depodur. Her zaman da öyle olmuştur. Yaklaşık üç gündür beni tutsağınız zannediyorsunuz ama serbestim beyler. Oyuna karşı oyun. Tutunacak hiçbir dalınız kalmadı. Hadi bakalım polisi sen arayacaksın. <laughs> Bu daha zevkli.
Alo? Kim? Evet, Galip Bey burada. Evet, burada olduğundan eminim. Araştırma servisinden Muharrem Bey, sizle görüşmek istiyor. Çok önemliymiş.
Daha sonra ararım ben onu.
Sizi daha sonra arayacakmış efendim. Hmm. Hı hı. Merkezden aramışlar. Yönetim kurulu başkanımız Hayri Bey ve Nurettin Bey denetlemeye geliyorlarmış.
Hı? Aa! Aa! Aa!
Kaç uçağıyla dediniz? Hı.
Hı?
On buçuk uçağıyla geliyorlarmış efendim.
On buçuk. Ha iyi. Aa! Saat on bir buçuk, aman tanrım. Aa, gelmek üzereler. Bana bakın. Bu adamlar buradayken en ufak bir numara yapmaya kalkışmayın. Alın şu dosyaları, çalışırmış gibi yapın çabuk.
Konuklarınız geldi.
Ee, Oo, buyursunlar efendim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Oo, bizim kayınço da buradaymış. Kolay gelsin beyler.
Yo yo, rahatsız olmayın beyler. Lütfen işinize devam edin.
Buyurun efendim, şöyle buyurun, buyurun, buyurun.
Fazla vaktimiz yok. Bildiğiniz gibi Ankara'daki işlerden fırsat bulup da gelemiyoruz buralara. Ama müfettişlerimizden birinin gönderdiği raporu okuyunca...
Müfettişlerinizden biri mi?
Evet, iki haftada yüzde yirmi verim artışı sağladınız Galip Bey. Bu bir rekor. Raporu alınca gözlerime inanamadım.
Sizi kutlarım.
Sağ olun efendim. <laughs>
Estağfurullah. <laughs>
Çok güzel, özel ve özgür bir çevre yaratmışsınız burada.
Sağ olun.
Duvarların boyalarından masalardaki çiçeklere kadar her şey büyük bir incelik ve ustalıkla düşünülmüş. Sizi gerçekten kutlarım.
Şey, personelin hoşuna gidiyordu efendim, bilmem ki.
Nasılsınız? Nasılsınız?
Personelin sizi ne kadar sevdikleri gözlerinden anlaşılıyor Galip Bey.
Sağ olun.
İyi iş becermişsin Galip Bey. Sen tam şirketimize göre bir adamsın, yaratıcı, nasılsınız? İnisiyatif sahibi, iş bitiren. Onun için hakkında çok iyi şeyler düşünüyorum.
Sağ olun efendim, vazifemiz.
Ağrı'daki sektörümüzü biliyorsun.
Evet.
Bayılacaksın oraya. Maaş, ikramiye bol.
Ya. O... Ama ben nasıl giderim oraya?
Trenle gidersin, Doğu Ekspresi.
Hı?
Takım çalışmasını tartışmıyor muyduk? Takım çalışmasının bir özelliği de ihtiyaç duyulan yere gitmek demektir. Ve şu anda sen bizim takımımızda olduğuna göre ve de Ağrı sektörümüzde senin gibi iş bitiren bir idareciye ihtiyaç duyulduğuna göre gitmen gerek değil mi?
Bakın Hayri Bey, yani bu söylediklerinizi yapmama...
Yo, hiçbir şekilde itiraz kabul etmiyorum. Hemen valizini hazırla.
Tabii efendim. Ama burası?
Yo, burasını düşünmüyorum. Çünkü Seyfi Bey yerinizi doldurabilecek mesleki tecrübe ve yeteneğe sahip. Konuşmalarından anladığım bu. Sicilinin de mükemmel olduğunu biliyorum. Hemen kendisine devir teslim işlerine başlayın. Ayrıca yardımcıları da mükemmel. Sizi kutlarım Sayın Genel Müdürüm.